Ses kaydımı alırsan sana telif atarım. Yarrağı yersin.
<laughs> Hayatımı sikecek amına.
Amına koyayım senin kanalını kapattırırım oğlum.
Ay. Deviriyorum.
Sana ekipten de çıktım zaten, seni sikerim bak, atarım seni.
Bak sen. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Guinevere aldım. Globale kasıyorum. Geçen sezon demiştim Guinevere'i globale kasacağım diye. Onur'la beraberim de Onur şu an <laughs> Discord'a gelecek inşallah. Yani karşıya da tanıdık atmış. Efe ile sevgilisi gitmiş Aya'ya. Bilemiyorum aynı anda mı eşleşti, ghostladı mı, ne yaptı? Videodan kayıt alıyorum bu arada. <clears throat> Ruby şu an dövebilir, sıkıntı yok. Çok dert değil yani. Erken oyunda böyle vereceği hasarlar.
Ne anlatıyorsun oğlum? Adamlar redimi bastı, ne anlatıyor?
Kanka ben videodayım, ne anlatayım?
Ne bileyim. Adamlar redimi bastı.
Ay.
Beni dövüyor.
Ses tanıdık geldi mi arkadaşlar? Abi hayranınım. El sallar mısın?
Evet. Başka bir şey sallasam.
Olur. Yerim.
<laughs>
O kadar hastasıyız. <laughs>
Ne diyorsun? Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
İstemeden 2 kill aldım.
Çok iyisin bu arada. Ben de bu Ruby'yi bir dövüyorum, bir dayak yiyorum falan böyle. Karışık bir durum.
Tamam, güzel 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 güzel. Gelir yan omega 5.
Ama birazdan hallederim ben biliyorsun. Ya sevgilisi geldi kurtardı kanka. Tam solo kill atacaktım ya.
Öldü o.
Partnerler ya.
Güzel.
Birbirlerine göre çok oynayacaklar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<clears throat>
Aa, bu kötü oldu işte.
Var ya çok güzel oynamıştım. Tam 1 HP Zhuxin geldi. Zaten Zhuxin banlamamamız çok sıkıntı arkadaşlar. Zhuxin banlayın ya. Kesinlikle Zhuxin banlayın. Bak tam solo kill atacaktım. Beni kaldırdığı için adamın hayatını kurtardı. Yani birebir de Guinevere şu an çok avantajlı yani. Şeyi falan dövüyor. Dyrroth'u, Chu'yu, Ruby'yi.
Evet, bayağı iyi ya. Turtle'a yardıma gelir mi?
AFK kalmış.
Gelsene Turtle'a yardıma.
Şey soru verecekler. AFK kaldı ya.
Kim?
Rakip.
Nasıl AFK kaldı?
Rakip takımda bir kişi AFK diyor.
Kim o?
Rabi AFK kalmış.
Ben öldüm. Lan niye gelmedin?
Yo. Vermediler sur.
Çok iyi. Baras bir atladın kestin onu. Ultisi yok. İşte Desi.
Da kanka bu Zhuxin çok bozuyor ya.
İşte bu oğlum. Evet, ona yapacak bir şey yok.
<laughs> Zhuxin beni mahvediyor ya.
Otur güzel tuttu. Hadi.
Bağlandı demek ki oyuna sur vermediler de. Hmm.
Kim var karşında, Ruby mi?
Rabi var. Ya ben birebir de <clears throat> sıkıntı çekmiyorum. Birebir de kolay da.
Tam geleceğim biraz.
Zhuxin geldiği zaman bozuyor.
Bravo Ruby. Ya adam ya. Kardeşim Ruby'yi tekliyor ya.
Ya Rabi benim arkadaşım ya büyük ihtimal şeyde oyunu altı alıp aynen gelmiş.
Yayına falan bakmaya çalıştı herhalde.
Ya yayına bakmaya çalıştı.
Geliyorum ben de.
Beni kesmiş olabilirler mi?
Öldü o.
Olamadılar. Çok iyisiniz.
Rahat ol, rahat ol ya.
<clears throat> Sen müthişsin ya.
Babaannem burada olma.
Adam ya abi ben boşuna kasılıyorum arkadaşlar.
Ya oğlum rahat olsun ya.
Bu adam oyunun kitabını yazmış adam ya. Yalamış, yutmuş, okumuş, bitirmiş.
Ben de bu işler merak etme.
Yani Instagram'dan bana yazmak için yüksek ihtimalle çıktı dedim. Birazdan raplendim desi yazmış. Geldiler yine. Of.
Geliyorum oraya da gelemiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim de Carmilla'nın nicki çok güzel ya.
Neymiş? Ay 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 999.
Yok Carmilla'nın ya.
Ha.
Ayaya Ayaya çok iyi mit ya.
<laughs>
Ayaya güzel mit. MTC'de oynuyordu.
Oğlum bu adam demek yemiyor. Ben öldüm.
<clears throat> Ben Rabi'yi kestim yine. Solo kill attım da. Saflaştırla oynuyor bir de.
Athena ile başlamış ormancı. Allah'ım kafayı yersin.
Zushi'nin saf SS'lerini.
Killing spree. Request double.
Ya Irithel gelmese o hiç görmedim biliyor musun? Onu da keserdim. Ah be. Irithel gelmeseydi.
Skorlarımıza bak.
Aa, Irithel 6-1-2 gidiyor dayı. Bu adam ADC main ya da OTP Irithel.
Yok. Karambolde aldı killeri biraz düşecek o.
Karambolde mi çekti? Hmm. Lane'im gitti ya.
Guniver, Guniver, Guniver. Ya işte kasacağız ama bakalım. <laughs> Pes etmek yok birinciyi alana kadar. F'im yok. Ravi de o fight'e geliyor büyük ihtimalle. Ben de geliyorum oraya doğru. Irithel fırla. Hmm. Şimdi Barat ve Carmilla gerçekten sıkıntı oluyor. Güzel pick vermişiz bu arada ya. Hem Carmilla hem Zhuxin çok iyi pick.
Evet evet.
Orayı kaybetti galiba bizimkiler yine.
Ya Zhuxin olması sıkıntı değil de.
Ben bir solo kill daha attım.
Bravo.
<clears throat>
İt orayı. İt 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 it.
Gelecek gibi sanki Barat ama ultim 30 saniye.
İt it.
Tamam. Hmm. Yok. Yok yok yok, hiç yemiyor.
Adamı demeye atamadım lan.
Hiç Athena'yla başlamış ya. Bunu tutsam bunu keser miyiz?
Ya Athena başladı. Kestik kestik.
Beni aldı.
Tamam alsın. Devam et ona.
Stackleyemedim ya. Khufra arkada güzel tuttu Irithel'i.
Öldü ki. Zhuxin
Ama Claude'un da dahil olması lazım ya.
Evet evet.
Claude da biraz Irithel gibi dahil olsa. Ben bir Zhonya yapayım. Bir de cennet tüyü alayım tanki pik oldukları için.
Yap.
Yok. O da yapamayacak sanırım. Devam ederse ölecek gibi Zhuxin'e.
Evet. Bravo.
Our turret is under attack.
İkinciyi. <clears throat> Çok kitlendim oyuna. MMR için her şey. Aa, girmeseydim hiç. Onun hasarını da yedim ya.
Yo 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 yo.
Devam edeyim mi?
Hasarı iyi de keserim diye. Al orada.
Güzel dağıttı Claude. Alalım Lord'u hemen. Can yenilemem lazım biraz.
Sen de gir. Bir kişi var zaten, o da Zhuxin.
Geldim. Geldim.
Arkamızda. Çok iyisin.
Kaldırdım onu.
Kardeşim oğlum.
Ay annesi diyor kardeşim. <laughs>
Adam oynuyor ya.
Ya yanımda oyunun kitabını yazmış adam var ya. Bir zahmet oynayalım ya.
Eyvallah ya. Bir tık biliyorum ama olsun. <laughs>
Yok, sen her zaman mükemmelsin.
Eyvallah değil ya. Dedim beni sıralıya sokma, klasik girelim dedi.
<laughs> Evet bu arada yani yılbaşı gecesi bu videoyu çekiyoruz.
<laughs>
Çok garip bir şey.
Yani beni dedim bak sıralıya sokma dedim. İyi değilim dedim. <laughs> Kaçındım.
Dinletemedim. <laughs> Ay, oradalar mı? Güzel, ben kuleyi oynayayım o zaman.
Öldü o hadi. Öldü öldü. Bravo.
Ruby F. Flash'ı yok. Cennet tüyüne döndüm. Barat da orada. Güzel. Flash'ım 7 saniye ve oyun yapabilirim. Zonya'm var.
Lord'un tutmaya gidecek o. Sen devam et. Güzel bir vaktimiz var. Midi ittiriyorlar bak, midi gör.
Gördüm gördüm. Patlamasını aldık. Zushin'in safı döndü. Barat geldi. Fight'ı dağıtmaya geliyor Barat çıkarıyor. Şimdi Ritel buralarda mı? Yok, yukarı çıkmış. Orada hızlı erittiler aşağıdan. İkinciyi alamadık. Yukarıdan da ikinciyi alamadık. Midin patlamayı aldık. Şöyle arkadan bir giriş yapsam oraya.
Our turret is under attack.
Kötü oldu bu.
Onu vurdum.
Var ya, doğa bastı diye ulti bastım. Stacklemeden ulti bastım. En azından AP hasar vereyim dedim. İyi oldu.
Güzel oldu, güzel oldu.
Güzel oldu, güzel. Nice.
Claude çok güzel oynadı orayı.
Claude orada güzel topladı, evet. Sonunda dahil oldu reis. <laughs> Ha, iyiyiz iyiyiz ya. Kufromuz da güzel. Kötü değil.
Anlaması gerekiyor ama Claude da öyle bir şampiyon ya.
Oğlum
Bu arada bitiririz biliyor musun?
biter mi?
Ha.
Çok zor ya. Claude gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Lord'a da 8 saniye vardı. Denemese miydik?
Ya Claude geri döner diye düşündüm ama dönmedi.
Benim sohbet banım var. Sizin çocuklar şeye diyor. <clears throat> Benim arkadaşlar seni ghostladı zannediyorlar.
Nasıl?
Turret is under attack.
Ha, seni ghostlamışlar.
Bunlar da Onur abi yazmışlar. Attın o smite. Abi sen nesini ya?
Hadi bakayım kardeşim.
Sen var ya.
İyi günler ama.
Bu adam harbi best smite ya.
Hayırdır oğlum?
Harbici best smite ya.
Öldü o.
Kanka oyun bitti. <laughs> Yukarıdan oyun bitiyordu ne güzel. Ya. Abi adam atıyor smite'i ya.
Kardeşim o smite kaçar mı ya?
O smite kaçar mı ya? Bu adam profesyonel.
Kafam güzel olsa da kaçırmam.
<laughs> 70'likten sonra kaçmayan smite.
Hiç fark etmiyor. İsterse yüzlük olsun. <laughs>
Kafa güzelken atınca ayrı bir gurur geliyor.
Ben sana MMR kaybettirir miyim?
Ya sen var ya, sana kurban olurum sana ya.
Ayıptır ya.
Şimdi benim flash'ım var. Şeyin safı var. Şimdi bir anda zıplasam.
Tamam, ultimi bastım kaldı. Carmilla bir KHP.
Bir anda zıplasam, iriteli miriteli tutsam, Zhonya'yı bassam nasıl olur?
Çok güzel.
Bence çok tatlı olur.
Arkadan hepsini keserim.
Bir dakika. Flash atamadım. Niye öyle bir şey yaşandı? Heyecan yaptım galiba.
Niye öyle oldu?
O an öyle oynayınca heyecanlanıyoruz.
Hop selamünaleyküm.
Sen de adamla bir senedir pireyiz, hala heyecanımızı yenemedik ya.
Rahat ol, hepsi bende.
Your team destroyed a turret.
Abi çok güçlü çar ya. Zhuxin gerçekten çok güçlü.
Ya kardeşim rahat ol.
Ya bir hamle yapacağım ama satarım diye korkuyorum ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Çok iyi.
Ruby bozdu.
Ah be, evet. Evet, evet, evet.
Tam iriteli tutmuştum, Ruby bozdu.
Tam arkadan geliyordum.
Ona hesap etmem lazım diye.
Tam arkadan geliyordum abi.
Ulti Zhonya yapacaktım. Direkt ultiledi Ruby beni.
Launch attack.
Ya full AP çıktım bir de arkadaşlar.
Rahat ol.
Yani hiç def build çıkmadım şu an. Zhonya harici. Bir tık sıkıntı yaşanıyor o yüzden.
Launch attack.
Boss emdi beni.
Harbi mi? Kaçma şansım var mı? Çok mu imkansız?
Aa,
Aa, Gökran mı var onda? Evet.
evet. Çok, çok etti beni ama öldü manyak.
Sen <laughs> öldü Allah'tan.
Anladın mı? Bu riski niye göze aldı acaba?
Bir de Lord vardı. Şimdi biter mi Lord mu? Lord gibi sanki. Jungle'ları yok. Lane'lerimiz eşit gitmiyor ki.
Onur abi ses diyor. Ben dur bir sese gideyim.
<laughs> Git git. Keşke tapı açsaydım ya. Aa bitmiş.
Maç bitmiş. Evet arkadaşlar. Ya Mobile Legends'ın kralı Onur'la bir güne daha imza attık.
Ya kardeşim ya. Ya kardeşim ya.
<laughs>
Kardeşim ya.
Ya bu adamın attığı smite'la maç kazanıyoruz ya. Sen nesin ya?
Gümüş aldım.
<laughs> Kahramanlar can veriyor.
O hasar mı var?
Ama smite'a yazar kardeşim. Bu adam bu işin piri.
Kardeşim bu maç Smite'e yazar.
Maç smite'a yazar. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler.
Güzeldi güzeldi.